Merhaba sevgili öğrenciler, kanalıma hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmuyoruz. Bugünkü dersimizde sizlerle anlamsal anlatım bozuklukları üzerinde duracağız ve bunlarla ilgili testler çözeceğiz. Alt başlık olarak gereksiz sözcük kullanımı, anlamca çelişen sözcüklerin kullanımı, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanımı ve sıralama ve mantık hataları ile ilgili sorular çözmeye çalışacağız. Evet, ilk sorumuzla başlayalım isterseniz. Burada ne diyor? Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Açıklamada cümlede anlamdaş yani eş anlamlı sözcüklerin kullanılması anlatımı bozar. Cümlede gereksiz ek kullanımı anlatımı bozar. Bir sözcüğün taşıdığı anlamın aynı cümlede başka bir sözcükte bulunması gereksiz sözcükten kaynaklanan bir anlatım kusurudur. Uyarı vermişler bir de bir sözcüğün cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyor ise o sözcük gereksizdir ve cümlenin anlatımı bozuktur. Evet, şimdi şıklarımızı sırayla bakalım. Sağlıklı bir insanın ağzında 32 tane diş vardır. Resimde ele alınan konu çok çeşitli olabilir. Benim hiçbir öykümde önceden belirlenmiş bir iskelet olmadı. Romanı tek bir konu üzerinde kurmak yazarın elinde değildir. Şimdi baktığımızda A şıkkında bir şey gözümüze takılıyor. Sağlıklı bir insanın ağzında 32 tane diş vardır derken buradaki ağzında sözcüğünü kaldırdığımızda sağlıklı bir insanda 32 tane diş vardır şeklinde de olumlu olduğunu görüyoruz cümlenin. Dolayısıyla uyarı kısmında ne demiştik? Bir sözcüğü cümleden çıkardığımızda anlam bozulmuyorsa o sözcük gereksizdir ve cümlenin anlatımı bozulur. Yani buradaki ağız sözcüğü A şıkkındaki cümlede gereksiz verilmiştir. Dolayısıyla cevabımız A şıkkı diyoruz. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki cümlenin hangisinde yakınılan durumu örneklendiren bir kullanım söz konusudur? Bir yazı ya da konuşmada birbirini tutmayan çelişen sözlerin kullanılması okuyanı dinleyeni şaşırtır, anlatım inandırıcılığını yitirir, karışıklığa yol açar. Şimdi şıklar üzerinde inceleyelim. Düş, doğanın veya yaşamın değil, bütünüyle insan beyninin yarattığı en harika eserlerden biridir. Yazar için günlük tutmak, bir bakıma yaşamla ve yazılı ilişki kurmaktır. Az da olsa bu konuda herkes gibi ben de kendimi tümüyle suçlu hissediyorum. Yeni şiir kitaplarında okurun aradığı tadı bulamaması şiir için bir sancıdır. Derken burada okurken sizin de mutlaka aklınıza takılan bir şık vardır ve o şıkkı geçtiğimizi içinizden söylemişsinizdir. O şık hangisi? C şıkkı. Burada açıklamada birbirini tutmayan çelişen sözlerin kullanılması okuyanı dinleyeni şaşırtır, anlatım inandırıcını yitirir, karışıklığa yol açar. Az da olsa bu konuda herkes gibi ben de kendimi tümüyle suçlu hissediyorum cümlesi gerçekten karmaşık bir anlatım ifade ediyor. Yani okuyanı ve dinleyeni yukarıdaki açıklamaya göre şaşırtıyor. Az da olsa bu konuda herkes gibi ben de kendimi suçlu hissediyorum. Şu şekilde de verse de olur. Bu konuda herkes gibi ben de kendimi suçlu hissediyorum. Az da olsayla tümüyle sözcükleri gereksiz kullanılmış. Dolayısıyla birbirini tutmayan çelişen sözcükler kullanılmış. Ve cevabımız C şıkkıdır diyoruz. Üçüncü sorumuza bakalım.
Numaralanmış sözcüklerden hangisinin çıkarılması cümlede daralmaya neden olmaz? Hemen bakalım. Son zamanlarda ülkemizde farklı dillerden, özellikle de Korece dilinden birçok eserin çevirisi yapılıyor derken burada okuduğumuzda hangisinin çıkarılmasını istiyorsunuz? Hemen buldunuz değil mi? Dil. Korece bir dil olduğu için buradaki dil sözcüğünün kullanılması gereksizdir. Yani cümlede çıkarılması herhangi bir daralmaya neden olmaz. Okuyalım. Son zamanlarda ülkemizde farklı dillerden, özellikle de Korece'den birçok eseri çevirisi yapılıyor. Yani buradaki dil sözcüğü gereksizdir. Dolayısıyla üçüncü sorumuzun cevabı da D şıkkı diyoruz. Diğer bir sorumuz, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu vardır? Klasik roman kendi içinde dört dörtlük bir dünyadır. Heykel ve heykelciliğin tarihi eski zamanlara kadar uzanır. Kültür yayıncılığımız piyasa olmaktan çıkıp sektörleşme gayretleri içinde göldeki yüzen balıkları resmetmek sanatın gerçekçiliğinden uzaktı derken anlatım bozukluğunu hemen bulduk mu? Bulduk. Hangi şıkta? D şıkkında. Gölde yüzen balıklar. Balıklar zaten yüzer. Buradaki yüzen sözcüğünü kaldırmamız gerekiyor. Dolayısıyla bir sözcüğün gereksiz kullanılması neydi? Anlatım bozukluğuna sebep oluyordu. Göldeki balıkları resmetmek sanatın gerçekçiliğinden uzaktı derken buradaki yüzen sözcüğünün kullanılmasına gerek yoktur diyoruz. Dolayısıyla anlatım bozukluğuna sebep olmuştur. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Beşinci sorumuz, kuşkusuz bu konuda daha başarılı işler çıkaracak sanırım. Bu cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni. Zaten okurken hatalı olduğunu gördük. Kuşkusuz kesinlik bildiriyor. Sanırım ihtimal bildiriyor. O zaman birbiriyle çelişen sözcükler var burada. A gereksiz sözcük kullanması, B birbiriyle çelişen sözlerin bir arada kullanması, C sözcüğün yanlış anlamda kullanması, D deyim yanlışlığı. Ben direkt cevabı vermiyorum. Tüm şıkları okuyorum ki siz de benim gibi tüm şıkları okuyun. Hemen cevap şudur diye işaretlemeyin. Hata yaparsınız. Yani hızlı, zamanınız daraldıysa hızlı bir şekilde yapmak düşüncesindeyseniz hemen cümleyi okuyup şıkkı B şıkkı diye işaretleyebilirsiniz. Ama zamanınız varsa tüm şıkları okumanızda fayda vardır diyorum. Diğer bir sorumuza bakalım. Aşağıdaki işaretlemelerden hangisinde yanlışlık yapılmıştır? Şimdi A cümlemize bakalım. Çantasındaki mevcut kitaplardan bana da verdi. Anlatım bozukluğu var mı? Buradaki mevcut sözcüğü gereksizdir. Çantasındaki kitaplardan bana da verdi. Dolayısıyla anlatım bozukluğu var. Yanlışlık sorduğu için biz yanlışı bulacağız. Düşüncelerim benden başka kimse önemsemiyor gibi derken burada anlatım bozukluğu yok. Doğru. Tüm stat yüksek sesle bağırarak tezahürat yapmaya başladı derken bağırmak zaten yüksek sesle olduğu için burada da gereksiz sözcük kullanımından kaynaklanan anlatım bozukluğu var. Tik konulmuş. Doğru. İlk tanışmamızda ona pek ısınamasam da zamanla onu sevmeye başladım. Anlatım bozukluğu yok demiş.
Ama bu D şıkkımızda anlatım bozukluğu var. Tanışmak zaten ilk defa yapıldığı için buradaki ilk sözcüğünün kullanılması gereksizdir. Dolayısıyla anlatım bozukluğu var olan bölümün tik konulması gerekir. Cevabımız D şıkkıdır diyoruz. Yani tanıdığınız bir insanla tanışma ihtiyacı hissetmezsiniz. Tanışmada ilk defa olacağı için buradaki ilk sözcüğü gereksizdir. Dolayısıyla anlatım bozukluğu vardır diyoruz. Evet. Gereksiz sözcük kullanımı, anlamca çelişen sözcük kullanımı ile ilgili son sorumuz. Yukarıdaki yazışmalarda yazarın hata olarak belirttiği cümledeki anlatım bozukluğu nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Selam hocam, selam. Hocam yeni kitabınızı bugün bitirebildim. Umarım senin için yararlı olmuştur. Hocam kitapta günümüze dair farklı yaklaşımlarda bulunmuşsunuz. İyi bir araştırmacı günceli yakalamaya çalışır. Buna kuşkusuz herkes katılıyor olmalı. Cümlendeki hata olmasa ben de sana katılacaktım diyor ve burada şaşkınlık ifaden bir emoji bırakmış. Burada yazarın hata olarak belirttiği cümledeki anlatım bozukluğunun nedeni ne olabilir derken ben hemen buldum okurken. Umarım siz de bulmuşsunuzdur. Kuşkusuz olmalı. Kesinlik ve ihtimal, yani nedir bunlar? Birbiriyle çelişen sözcüklerdir. Yine birbiriyle çelişen sözlerin bir arada kullanılması direkt A diyerek işaretliyorum. Diğer şıkları deyim yanlışı, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, gereksiz sözcük kullanılması değil. Birbiriyle çelişen sözlerin bir arada kullanılmasıdır diye doğru şıkkı işaretlemiş olalım. Evet, sözcüğün yanlış anlamda kullanılması, sözcüğün yanlış yerde kullanılması, sıralama ve mantık hataları ile ilgili sorularımıza geçelim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu vardır? Cümledeki sözlerin yerinde kullanılmaması, söylemek istenen karşıtı bir anlamın ortaya çıkmasına ya da cümlenin anlaşılmamasına yol açar. Burada biz neyi bulacağız? Yanlış yerde kullanılmasından kaynaklı bir anlatım bozukluğu. A şıkkına baktığımızda kimse erdemsiz mutlu olamaz, erdem de aklın dışında değildir. İnsanın en kötü durumu kendini bilmez ve yönetemez olduğu zamandır. Eleştirmen görüşleri fazla bu filmi izlediği için özgünlükten uzaklaşmış. Benim kültürüm, Türk kültürü uzunca bir süredir Batı karşısında kendini arıyor. Evet arkadaşlar, burada şıkları okurken ben hemen yanlış yerde kullanıldığını buldum. Dolayısıyla bu konuda size bir ipucu verebilirim. Ne kadar çok kitap okursanız o size çok fayda sağlayacaktır. Neden? Okuduğunuz kitaplarda yanlış olan kısımları ben mesela genelde makale, deneme ve roman türünde kitaplar okurum ve okuduğum kitaplarda mutlaka yazım yanlışı, anlatım bozukluğu, mantık hatası varsa hemen bulup altını çizer, doğrusunu yazarım. Burada da okurken şıkları direkt C şıkkında eleştirmenin görüşleri fazla bu filmi izlediği için özgünlükten uzaklaşmış cümlesi aklıma takıldı. Buradaki fazla sözcüğü yanlış yerde kullanılmış. Ne olacak? Eleştirmenin görüşleri bu filmi Fazla izlediği için özgünlükten uzaklaşmış olacak. Hemen cevabı bu şekilde işaretlememiz gerekiyor. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir sözcüğün yerine yanlış anlam verecek başka bir sözcük kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Bu söylediklerimden ötürü beni mahzur görün. Şiddetli yağmur yüzünden koşarak sığınacak bir yer bulmaya koyuldu. Parlayan güneş güzel bir gün olacağını gösteriyor gibiydi. Kardeşimle bahçede oynarken annemin bize seslendiğini duyduk. Burada da hemen okuyunca aklıma A şıkkındaki mahsur sözcüğü takıldı. Ne demek mahsur? Çevresi kuşatılmış, çevrilmiş anlamında kullanılıyor. Bu söylediklerim ötürü beni mahsur görün yanlış bir ifadedir. Yani başka bir anlamda kullanıldığı için burada kullanılması anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Dolayısıyla bunun yerine mahsur da koyamayız. Mahsur ne? Mazereti olan demek. Ne yazacağız? Mazur görün. Yani mazereti olan anlamındaki mazur sözcüğünün kullanılması doğru olacaktır. Dolayısıyla anlatım bozukluğu A şıkkında vardır diyoruz. Evet, gelelim üçüncü sorumuza. Buna göre aşağıdaki cümlenin hangisinde sözcüğün yanlış anlamda kullanılmasından kaynaklanan bir anlatım bozukluğu vardır? Evet, sözcük yanlış anlamda kullanılacak. Sözcüğün anlam sınırını aşıp başka ifadeleri yerinde kullanılması anlatım bozar. Bilhassa yazılışlar birbirine benzeyen sözcükler birbirinin yerine kullandıklarında bu tarz anlatım bozukluğuna oluşur. Daha uzun zaman önce gelmeliydim buralara. Paragraf sorularını çözerken iki şık arasında ikilikte kalıyorum. Derginin son sayısını da almıştım. Roma tarihi üzerine bir araştırma okudum derken hemen B şıkkında siz de yanlışı bulmuşsunuzdur anlatım bozukluğunu. Paragraf sorularını çözerken iki şık arasında ikilikte kalıyorum. Burada ne var? Birbirine benzeyen sözcüklerin birbirinin yerine kullandıklarını görüyoruz. Ya iki şık kullanmamız lazım ya da ikilikte ikisinden birinin kullanılması anlatım bozukluğuna sebep oluyor. Dolayısıyla cevabımız B şıkkıdır diyoruz. Diğer bir sorumuz aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir anlatım bozukluğu yapılmıştır? Günlerce bu yerde boş yere beklemiştim. Öğretmenliğim boyunca bildiğim ve bilmediğim ne varsa öğrencilerime öğretmeye çalıştım. Kayıkçıların sesleri çok uzaklardan bile işitilebilir. Gazete almak için ben de sıraya geçtim derken burada bildiğim ve bilmediğim ne varsa öğrencime öğretmeye çalıştım derken insan bilmediği bir şeyi başkasına öğretebilir mi? Dolayısıyla sizin de bunu hemen B şıkkını okuyunca anlatım bozukluğu olduğunu görmüşsünüzdür. Direkt B şıkkıdır diye işaretlememiz gerekir. Diğer bir sorumuz. Yukarıdaki bilgilendirici afişte anlatım bozukluğunun sebeplerine yer verilmiş. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu bilgileri örneklendiren bir anlatım bozukluğuna yer verilmemiştir diyor. Şimdi burada sözcüklerin yanlış yerde kullanılması, bazen sözcükler doğrudur ancak cümlede bulunduğu yerde doğru değildir. Bu durum cümlede anlatım bozukluğuna yol açar. Deyim atasözlerinin yanlış kullanılması, anlam belirsizliği, mantık ve sıralama yanlışları da yine anlatım bozukluğuna sebebiyet veriyor. Kalıplaşma atasözü ve deyimlerin yer alan sözcüklerin yerine eş anlamlar ya da başka sözcüklerin kullanılması, deyimlerin cümledeki anlamına uygun olarak kullanılması anlatım bozukluğuna yol açar. Anlam belirsizliği de bazı cümlelerde noktalama işaretlerinin kullanılmaması ya da ikinci veya üçüncü kişi zamirlerinin kullanılması cümlede anlam belirsizliğine yol açar.
Mantık sıralama yanlışlığı cümlenin düşünce, mantık ve bilgi birikimi doğruluğunun, tutarsızlığının, düşünce eksikliklerine veya bilgi yanlışlıklarından arındırılmasıyla mümkündür şeklinde ifadeler var. Bu alanda yapılan ilk yarışmaya katılım rekor düzeydeydi. Hemen inceleyerek gidelim. Bu alanda ilk yapılan yarışma mı, yapılan ilk yarışma mı? Tabii ki ilk yapılan yarışma olacağı için burada nedir? Sözcüğün yanlış yerde kullanılmasından dolayı kaynaklanan anlatım bozukluğu burada var. Bize yer verilmemiştir dediğine göre anlatım bozukluğu olmayanı bulacağız ya da burada belirtilenlerden herhangi birinin içeriğine uygun olmayan cümleyi bulacağız. Son zamanlarda bize destek olur, elinden geleni ardına koymaz derken burada destek olan bir kişiye elinden geleni ardaya koymamak burada olumsuz bir durumdur. Yani kötülük yapmak anlamında kullanılır. Elinden geleni ardaya koymamak deyimi. Dolayısıyla buna ne diyeceğiz? Son zamanlarda bize destek olur, elinden geleni esirgemezdi. Esirgemezdi şeklinde düzeltebiliriz. Burada da deyim atasözünün yanlış yerde kullanılması uyar. Kuru fasulyeyi babandan çok seviyorum derken burada da anlam belirsizliği, noktalama eksikliği var. Kuru fasulyeden sonra virgül. Yani kuru fasulyeyi babamdan mı çok seviyorum yoksa kuru fasulyeyi ben babamdan daha çok mu seviyorum? Bu şekilde anlam karışıklığını önlemek için araya virgül konulması lazım. Yani anlam belirsizliği. Siz, siz olun, trafik kurallarına mutlaka uyun. Burada herhangi bir anlatım bozukluğuna yer vermemiş. Dolayısıyla cevabımız D şıkkı olacak. Evet. Bu içerikle ilgili de son sorumuz. Numaralı cümleler, sözcüklerin hangisini yanlış kullanması anlatım bozukluğuna neden olmuştur? Bu sene şampiyon olacaklarını savunuyordu. Bir sene iki şampiyon, üç olacakları dört savunuyordu. Şimdi savunmak haklı göstermeye çalışmak anlamında kullanılır. Bu sene şampiyon olacaklarını haklı gösteriyordu. Olur mu? Olmaz. Ne olacak burada? Bu sene şampiyon olacaklarını iddia ediyorlardı. Dolayısıyla savunuyorlardı. D şıkkının yanlış olduğunu görüyoruz. Evet arkadaşlar, anlamsal anlatım bozuklukları bu şekildeydi. Kafanıza takılan herhangi bir durum olursa yorumlar kısmında yazmanızı istiyorum. Şimdiden hepinize kolay gelsin.